Çıkma çıkma çıkma. İn hadi hoca. Hoca hadi in. Biz yanındayız senin. Şöyle bir... Aha! Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Ananı avradını sikerim senin bak. Siktir lan. Gel ananı sikeceğim senin. Amına kodumun çocuğu. Gel amına kodumun evladı senin. Neredesin lan? Piç kurusu. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir Türk korku oyunu ile birlikteyiz. Oyunumuzun ismi İfrit. Oyun Steam'de gerçekten çok düşük puanlar almış. Yani hiç kimse memnun değil oyundan. Bir de ben bakayım nasılmış diye. Ha, buradan Türkçe'yi ayarlıyormuşuz. Dediğim gibi çok düşük puanlar almış. Göreceğiz şimdi nasıl bir oyunmuş. Evet, oyunumuz başlıyor şu an. Oyun hikayesi Türkiye'nin bir şehri olan Çorum'un Çorum. Bilmem ne köyünde, biz de unuttum orayı okuyamadım neyse. Ha, Çorum'un Çıkrık köyünde yaşlı bir kadın uzun zamandır <clears throat> çocuğu olmadığı için bu duruma çok üzülüyordur. Sanki ben bu hikayeyi bir yerden görmüştüm ya. Aynen görmüştüm. Bir de oyununu oynayalım. <laughs> Yaşlılığına kadar yaşlılığına kadar çocuğu olması için her yolu denemesine rağmen yine de bir çocuk sahibi olamayan yaşlı kadın çareyi büyü yapmakla aramaya başlar. Büyülü muskalar yapıp bu muskaları evin her odasına dağıtan kadın bu işin sonucunda çocuk sahibi olmak yerine cinlerle başı belaya girer. Girerek cinleri kendisine musallat eder. Bu mu? Bu mu lan bizi şey yapacak? Kadın herhalde sanırım bu hale getirmişler. Gerçi kadın mı erkek mi ne oldu belli değil de neyse. Evet, bakalım nasıl bir oyunmuş. Şu an başladık sanırım. Bir saniye, ben her zaman unutuyorum şunu. Şöyle açayım yeter, fazla açmayayım. Çok göz yoruyor çünkü. Abi çok karanlık harbiden ya. Bir saniye. Oyun ayarlarından şey var mı acaba? Grafik. Yokmuş. Neyse tamam. Dedim belki parlaklık şey vardır ama sorun değil. Şimdi kendimizi hazırlayalım. Yine bir şeyler çıkabilir. Evet, burada bir not varmış. Q'ya basıyor. Köy sakinlerinden imama komşunuzun çocuğu olmuyordu ve 60 yaşına kadar hep çocuğu olsun diye bütün yolları denendi. En son bunu büyü yapmakla sonlandırdı. Büyülü muskalar yaptıktan sonra çocuğu olmadı ama başına kötü şeyler geldi. Cinler ona musallat oldu ve evden çok garip sesler çıkıyor. Köy halkı bundan rahatsız oluyor ve korkuyor. Lütfen imam gel ve köyümüzü bu durumdan kurtar. Ha, biz şu an imamın evindeymişiz. Tabii ki de hemen gelelim de bu ne biçim ev lan böyle? Evet, şimdi o kadının dediği yani yardım istemişlerdi. Oraya gideceğiz. Şurada bir anahtar varmış. Nerede? Q. Anahtar nerede lan?
Oho, neredesin? Ha, burada. Oyun çok karanlık, gözükmüyor hiçbir şey. Ha, yükleme ekranı geldi, tamam. Şu anda yardıma gidiyoruz. Bakalım Hacı Hüsamettin Hoca kim? Açtı mı odayı? Ananı Oo, evet. Başlayalım. Bakalım bu oyunda bizi nasıl bir macera karşılayacak. Nelerle karşılaşacağız? Yine bize hardcore mu girecekler yoksa biz mi onlara hardcore gireceğiz? Şimdi göreceğiz. Her şey tabi bu lanetli evin içerisinde gerçekleşecek. Senin neyine abla gidip de böyle şey yapmak falan. Şu balyozu alamıyoruz mu ya? Büyü yapmak, şey yapmak. Uzak durun böyle işlerden. Bak geldiği hale bak işte. Ha. Son hali bu. İbretlik şey. İbretlik olay, evet. Evin içine girdik. Tabi girmeden önce bir hocayız. Elhamdülillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim deyip içeriye doğru girelim ilk başta. Sağ ayağımızda evet bir şey yok. Şeyler var. Orada ne? Bir şey mi var orada? Yok. Anahtar. Ana salon anahtarı tamam. Lazım olur. Şu üçüncüyü açabiliyor muyuz? Burada da hiçbir şey yok. Bunu açabiliyor muyuz? Aha. Açıldı. Bismillah. Selam aleyküm. Destur var mıdır? Girebilir miyiz? Esselamu aleyküm ve rahmetullahi berekatuhu. Ben Deniz Erenium Hoca. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, geldik buralara. Ha, bire basarsan diyor lambayı alırsın eline. Tamam. Şu anlık aydınlık kalsın. Karanlıkta şey yaparız. O ne? Sanki orada bir el işareti geldi gibi ama. Oğlum arkamızdan şimdi bir şeyler çıkmasın. Bir anda. Öbür oyunlardan, ha şurasını açmak içinmiş. Öbür oyunlardan malum şey oldu artık bizde. Ne derler ona Türkçe? Şey oldu yani işte o şey kaldı. Korku kaldı. Öyle diyeyim. Şu üçüncüyü açamıyoruz. Televizyonu açamıyoruz. Televizyon da maşallah. Antika maşallah. Tamam. Başka? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillah, aynen. Gidelim hocam. Yalnız değilsin. Ben de buradayım. Hiç merak etme. Ben ve bu videoyu izleyen herkes burada seninle beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bir sağa bakalım. Şöyle mi eğiliyordu? Yok. Şuna basmamız lazım. Burada bir şey yok. Ananı seveyim, tövbe estağfurullah, kapıymış, korktum bir an. Ananı seveyim.
بسم الله.
Korkma korkma korkma. Biz de buradayız. Biz de buradayız. Korkma korkma. Bir dua oku, bir ayetel kürsü oku. Sen ne biçim hocasın?
Ulan biz buraya baktık mı? Baktık herhalde. Korkma korkma oğlum korkma. Şurada biz buraya baktık ya. Dur kapat. Korkma oğlum korkma korkma. Biz de buradayız. Bodrum katı anahtarı kilidi. Biz az önce bulduğumuz anahtar şuranın anahtarı mıydı? Bismillah bismillah. Hocam bir şey yok değil mi? Aha, evin kendisi zaten şeyi anasını satayım. Baksana bu ne biçim ev böyle? Mutfak anahtarı gerekli. Burada ne var? Alo polis. Polisi ara. Ulan bu lambanın şeyi varmış lan. Gazlı baksana orada yakıt şeyi var. Bu ne? Fare şeyi miydi o kanı mıydı? Üst kat merdiveni kilitli. Bismillah. Burada bir şey var mı? Esselamu aleyküm. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil. Hani o şey videolarında diyor ya. Aa, Kur'an-ı Kerim alabiliyorsun. Eline alabiliyor musun? O paranormal sahtekar videoları var ya, öyle gidiyorlar boş arazilere falan. Orada şey yapıyorlar. Onun gibi şey diyorlar işte. Neydi? Amacımız rahatsızlık vermek değil. Çalıp çırpmak değil. <laughs> Ulan neyi çalıp çırpacağız zaten. Neyse. Herhalde orada bulduğumuz anahtarlardan birisi şeydi. Şu kapının anahtarı. Ona lan. Ha burada şey de varmış. Büyünün yapılışı: muskaları suya koy ve üzerine kanını akıt. Muskaları bir evin en çok kullanılan her odasına dağıt. Bozuluşu nasılmış? Muskaları bir kabın içerisine koy ve 3 farenin kanını akıt. Muskaların hepsini yak. Tamam. Muskaların hepsini... Aa bak bir tane bulduk. Kaç tane muska var ki? Onu yazmamış herhalde. Açıl. Anam. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar özür dilerim. Bazen böyle ağzım bozuluyor çoğu zaman. Yani istemsiz bir şekilde küfür ediyorum ama bu ne? E'ye basıyor. Bismillah, ne oluyor lan? Hoş, hoş, yürü. Yürü lan. Kovuyoruz herhalde, yürü. Hadi şimdi gel de göreyim seni ha. En iyi silahımız burada oğlum. Gitti herhalde ha. Benamız. Burada ne var? Aa, ikinci muskayı bulduk. Üst kat merdiven anahtarı, tamam. Bu da herhalde teyzemiz mi ablamız mı artık? Silah alamıyor muyuz? Testere Necmi de varmış orada. Allah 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 Allah. Bismillah bismillah. Kapı şey oluyor oğlum. Ne oluyor? Yatak şey oluyor. Ayetel kürsü oku, bir şey oku hoca, sen ne biçim hocasın? Oğlum köpek sesi geliyor lan. Lan yak yak şeyi yak. Bismillah oğlum, köpek it sesi nereden geliyor? Yaksana şunu. Bu ne?
Aha gazı doldurdu. Lan sikeyim. Orospu çocuğu. Amına kodumun evladı. Ananı sikerim lan senin. Kurusu. Ananı avradını sikerim oğlum senin. Sikeyim. <laughs> Orospunun evladı seni. Çık amına koyayım hoca, çık çık. Evden çık amına koyayım. Çık amına koyduğumun evinden çık. Nerede şeyler varsa bunlar gidiyor amına koyayım. Nereye gideceğiz amına koyayım? Battı balık yan gider lan, git amına koyayım, bir şey olmaz artık. Amına koyduğumun çocuğu ya. Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Ananı bir an tırstım lan, masadan bir şey oynadı zannettim. Bura mıydı üst kat? Lan ne oluyor? Ha. Gel oğlum gel şuraya. İnternet kablosu ödümü koparttın ya. Dur şurada lan. Gerçekten geldiler zannettim şimdi. Öbür şeylerin anahtarı yok zaten. Burada bir şey var mı? Buralarda bir şey yok. Çıkalım yukarıya. Bismillahirrahmanirrahim. Senin gibi hocanın lan. Sen ne biçim hocasın oğlum? Biz sana güvenip mi böyle şey yollara çıkacaktık? Ne oluyor? Bir kastı böyle. Saat de tam gece 12'ymiş. Şu ne? Güzel motifler falan var. Üst kat misafir odası, bir anahtar gerekli. Bir de onu şey yapmışlar. Nasıl diyeyim, şöyle bir kendimi geri çekeyim de bir şey bir anda çıkar fırlamayayım. Abi bak bir şey diyeceğim. Steam'de oyuna harbiden herkes 1 puan vermişti. Berbat bir oyun diye. Çok bug var diye. Harbiden de var bak. Şu an ileri gidemiyorsun. Takılıyorsun böyle. Demek ki haklılarmış yani. Aşırı bug falan var diyorlardı. Üst kat misafir 2 anahtar bilmem neyin gerekli falan filan. Inter Milan işler. Şunu şey yapalım. Burada kayıtta değil mi? Tamam güzel. Oyun kayıttaymış. Bazen böyle kontrol edelim de. Sakatlık olmasın. Boşuna oynamamış olalım. Burada şey yok. Telefon var. Şunu şey yapalım. Lan bu halının aynısı bizim evde de vardı. Neyse zaman kaybetmek şey oluyor. Aa, bir tane daha şey aldık. Tamam güzel artık. Dedim yakıtı bitiyor da. Burada da bir şey fırlayabilir. İyi var ha. Atatürk'ün fotoğraflarını falan koymuşlar. Ağaç var. Oyun yapımcısı. Çok bug var ama oyunda ya. Bu kadar da şey yapma lan. Yani gerçek hayatta böyle bir eve girmek isterdim ama tek başıma değil. Benim bir tane manyak bir psikopat bir arkadaşım var. <laughs> Onunla mesela o şey olsa onunla beraber böyle bir eve girip bir gece şey yapmak isterdim. O kendisi biliyor zaten, videoları izliyor. Onunla ben ama tek girmem yani. Tek tıpamız yemeyebilir. Herhalde sanırım anahtar şuradaymış.
Şuranın içinde diyor da. Bura açılmıyor ki dayı. Ha, açıldı lan. Evet, o misafir odası bir anahtarını da bulduk. Neyse bir giriş yapalım. Bir de bir şey diyeceğim. Bu oyunun harbiden şeyi yok mu ya? Bir bakayım 2 dakika hemen. Evet, misafir odası 1'e hayırlısıyla inşallah giriş yapıyoruz. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Bir destur lütfen girelim. Burada ne var? Şurayı aç. Burada bir halt yok. Yok mu dayı? Tamam. Bismillah, şimdi arkamızdan şak diye çıkmasın. Ödümüz kopmasın ondan sonra. Az önce yatak sallanıyordu lan aşağı katta. <laughs> Burada sallanmasın. Aa, üçüncü muskayı da bulduk elhamdülillah. Şimdi ne yapacağız? Şu dolaplar. Ama bir tanesi açık. Açık da abi hiç. Ya harbi oyun gözükmüyordur ya. Şunu bir yüze alak. Heh. Burada ne var? Usta biz şuraya girsek olmaz mı? Çok karanlık yapmışlar oyunu, ben anlamadım. Banyo anahtarı. Banyo alt kattaydı. Bismillah, ne oluyor lan? Tamam, burada şey yok. Yine alt kata mı ineceğiz? Sanırım arkadaşlar aşağı inmemiz lazım. Burada şeyimiz şu anlık yok yani. Başka anahtar falan yok. Şu tablolarda bir şeyler yok. Saatin arkasında bir şey var mı? Orada da yok. Eyvallah kral. Biz bir aşağı inelim. Tekrardan. Arkamızdan bir karambole gelmeyelim. Abi dikkat et. Şak şak. Ayaklara bak, ayaklara. <laughs> Ayaklara bak. Ayaklar ayrı komedi. Ha, bizim şey bitmiş lan. Ben diyorum bu niye karanlık? Şunu kullansana. Hah tamam. Şimdi aydınlandı ya. Ben diyorum bu niye şey? Ulan ekran şeyin laptopun ekranı da bayağı aydınlattık. Banyo burası mıydı? Şu giriş taraflarındaydı herhalde. Bismillah. Evet, giriş yapalım banyomuza. Bir abdest falan alalım elhamdülillah. Abi yani normalde hiç girmememiz gereken yere giriyoruz şu an. Burada her an her şey çıkabilir. O yüzden kendimi hazırladım. Bismillah. Selam aleyküm. O ne lan? <laughs> Çamaşır makinesini şey yapmışlar. Oğlum bu nasıl şey? Nerede lan bunun taharet musluğu? <laughs> Burada bir el. Bu ne? Abi anahtar, mutfak anahtarı. Tamam. Kalıp sabun. <laughs> Baba var. Abi bu nasıl sabun lan böyle? <laughs> Anlayan anladı. Neyse. Devam.
Tamam, buradan çıkalım. Ananı seveyim senin. Çok seviyorum. Çocuğum gelme, amına koyarım senin. Şerefsiz alçak. Namussuz gelme bize, gelme öyle. Aniden çıkma işte yavşak. Mutfak neredeydi? Mutfağa gidelim hemen. Şurası mıydı? Amına orası bodrum kata iniyormuş. Tamam, orada kalsın. Utanmaz arlanmaz herif. Utanmıyor musun oğlum bizi böyle bir anda korkutmaya? O ne lan? Elektrik var burada. Selam aleyküm. Usta şunu kapat lan, elektrik şeyi boşa gitmesin. Çok karanlık gene. Selam aleyküm de ne yapacağız burada? Dolaplara bakalım hemen. Bu ne? Soy, yağ falan var. Aa, burada bir tane daha şey var. Anahtar. Üst kat misafir odası 2 anahtarı. Tamam. Çok eski bir evmiş gerçekten. Harikulade gözüküyor. Bence kesin buralarda bize bir şeylik yapacaklar. Bize bir karambol alacaklar. Ananı ananı. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor? Masa oynuyor lan. Selam aleyküm. Oturmamızı mı istiyorsun? Ne yapacağız? Hadi oturak. Otur reis, şurada bir yemek ye bak, yemek de hazır. Karnımız da acıkmıştı zaten. O ne? Mercimek çorbası mı? Neyse biz çıkalım abi. Üst kata bir gidelim yine. Üst kat ikinci şeyi bulduk çünkü. Aa, şey kapanmış lan. Orospu çocuğu. Amına koyacağım ha, orospunun evladı seni. Çıkma oğlum bir anda böyle, ananı sikerim senin. Bu da korkma oğlum. Ulan var ya, korkudan şey olamadım, konuşamadım artık. Sen ne biçim hocasın lan? Sana diyoruz ki biz buradayız, yanında biz varız. Seninle beraberiz, hala korkuyorsun oğlum, bir şeyler oku bari. Bak bak bak. Tuzak mı lan bu? Dur. Şunu şeyini yakalım. Fulle. Tamam, fulledi, güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Orospu çocuğu. Orospu evladı. Senin amına koyacağım oğlum ben, sen dur. Seni bir yakalayayım var ya, ananı sikeceğim senin. Aç şu kapıyı aç. Amına koyayım. Korktuğumuz kadar korktuk zaten amına koyayım. Bu saatten sonra ne olacak? Siktiğimi çocuğu ya. Oyunu sağlam yapmışlar bak o yönden. Tam böyle şey yapmışlar ya. Korku şeyini yapmışlar. Bol bol bir kapı şey daha. Oturma odası anahtarı, o da aşağı kattaydı herhalde. Tamam, buraları kapat. Korktuğumuz kadar korktuk zaten amına koyayım artık. Artık insanlar hani şey derler ya, korkuya korkuya şey oldu falan, artık korkusuzlaştı falan. Bizimkisi de o hesap, artık korkmuyoruz.
Burada ne var? Yok, hiçbir şey yok. Hiçbir halt yok. Telefon. Radyo. Radyo, televizyon. Sanırım aşağı ineceğiz. Aa, nargile var. Bir nargile çeksek. Aa, ne oluyor lan? Şşş. Oo, alo. Boyut mu değiştirdik? Ne oluyor amına? Saatler maatler şey oldu. Gene çıkacak bir yerden bak. Çıkmadı. Tamam, güzel, aşağı inelim. Çıkma çıkma çıkma. İn hadi hoca. Hoca hadi in. Biz yanındayız senin. Şöyle bir... Aha! Ananı sikim! Orospu çocuğu, ananı avradını sikerim senin bak. Siktir lan! Gel ananı sikeceğim senin. Amına kodumun çocuğu. Gel amına kodumun evladı senin. Neredesin lan? Hiç kurusu. Gel de o ananı götten sikeyim senin. Amına kodumun evladı. Burası nereye gidiyor? Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Usta ne oluyor amına, bu radyo takılı kaldı lan böyle. Burada nargile falan çekmişler amına koyayım. Aa, Kur'an-ı Kerim alalım, tamam. Bir saz var, saz dıngırlatalım. Şu an radyo açıldı. Anasını sattılar. Üst kat 3. anahtar, tamam, üst kata çıkak, orayı bitirek. Ha tamam. İblis buradaymış. Güzel. Çekil. Hadi hadi oğlum, hadi. Hadi oğlum. Geçti Bodrum pazarı oğlum, hadi. Çık hadi yürü. Tamam gitti. Heh. Tamam, güzelce radyoyu kapattık. Ama şeyimiz bitti. Yakıtımız bitti anasını satayım. Şimdi ne yapacağız? Evet arkadaşlar, oyunu maalesef tekrardan açmak zorunda kaldım. Çünkü ne yapacağımı bilmiyordum. Hani şeyim bitmişti. Şimdi anahtarı buldum. Üst kat 3. misafir odasına gideceğiz. Ona doğru gidiyorum. En baştan bir daha oynamak zorunda kaldım. Gaz bitince maalesef. Şimdi tekrardan bir gidelim. 3. misafir odası anahtar şeyi buradaydı, pardon. Hatta dur şöyle kapatalım, şey olmasın. Gazımız boşa gitmesin de dur şimdi bir şey fırlamasın gene. Şurasıydı herhalde. Banyo diyor. Üst kat killer. Hangi oda o zaman? Şurası mı? Üçüncü şey odası. Evet, odamız burası. Şu anda Bismillahirrahmanirrahim deyip odamızı açtık. Selam aleyküm. İçeri destur var mıdır hocam? Bir girebilir miyiz? Burada yine bir anahtar, muska falan ne varsa. Evet, dördüncü muskamızı bulduk. Sanırım muskalar bitti. Kaç tane bulmamız gerekiyor bilmiyorum ama. Buralarda bir şey var mı? Yok. İnsana çok güven veriyor. Şu dolaba bakar mısın?
Gerçekten de insana bir şey veriyor da burada bir anahtar daha bulmamız lazım. Büyük ihtimal şey. Üst kat banyo anahtarı. Evet, üst kat banyo anahtarı. Gidelim üst kat banyo anahtarımıza. Zaten üst kattayız. Bir şey çıkmaz değil mi dayı? Aklımızı almasın ondan sonra. Öyle olunca sinirleniyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm abi. Abi burada bir şey var mı? Ben hemen bunu alayım kaçayım. Üst kat kiler anahtarı. Kiler de burası. Yakıtımız bitti lan yine. İçeride var mıdır? İnşallah vardır içeride bir şeyler. Burada evet bir anahtar var. Bodrum katı anahtarı. Tamam. Bodrum katı anahtarı. Burada bu ne? Elma mı ya? Bir şeyler var elma gibi. Burada başka şeyler varmış. Tamam, alt kat bodrum.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ananı sikeyim orospu çocuğu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ananı avradını sikerim ha. Amına kodumun çocuğu, bir daha böyle gelme. Piç kurusu seni. Bak bak bak, gene geldi, gene geldi.
بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله.
Bismillah, aynen, bismillahirrahmanirrahim. Yürü git oğlum, yürü git. Nasıl bir şeysiniz amına koyayım ya. Lan şey mi kırıldı? Al şu lambayı eline. Heh. Hem ona tıklayıp iki kere de ona tıklamamız lazımmış. Gene bir şeyler çıkabilir buradan. Tövbe estağfurullah elazim. Tövbe tövbe. Ya Rabbil alemin ya. Usta ben bir aşağı ineceğim. Bana karışma. Bana karışma. Ben gideyim aşağı ineyim. Dur şunu hatta kapatak. Boşuna yanmasın. Başka şey yok. 4 tane muskamızı bulduk. Şimdi bir aşağı inmemiz lazım. Aşağı bodrum kata in diyordu. Gene oradan bakıyor mu o yavşak? Çıkabilir gene ortaya, piyasaya. Ya Allah. Vallahi bir şey çıkmadı, tamam. Yok pardon, buradan mı gidiyoruz? Yok. Bodrum katı neresi lan? Burada yok, burada yok. Bodrum katı neredesin? Bodrum katı. Ah, sikeyim orospu çocuğu. Amına kodumu dölü. Git oğlum, çık çık, kaç amına koyayım. Ayetel kürsü oku, bir şeyler oku hadi. Amına kodumu çocuğu ya. Aa, veletleri de orada gitmenin. Şimdi üstümüze fırlayacak bak, birazdan iyi izleyin. Şöyle bir kitap film gibi okuyalım. <laughs> Okuyalım diyorum. İzleyelim pardon. Evet, az önce bir aile buluşması yaptılar herhalde. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Bodrum kata bir inelim bakalım ne var ne yok. Herhalde orada da oyun bitiyor. Ses mi geldi lan? Ne oluyor lan? Kim ağlıyor lan? Ağlama oğlum ağlama. Dur geldik lan, geldik dur. Polis imdat geldi, merak etme. Bir şeyler fırlayacak gene Allah'ım ya Rabbim ya. Aa orada orospu. Ulan kim dedi sana büyü yap diye şerefsiz. Şimdi üstümüze fırlayacak ha, amına kodum, eline bir şeyler al. Üstümüze fırlayacak abi, şimdi bakamayacağım artık. Ananı sikeyim. Çocuğu.
<laughs> Orası evladı. <laughs> Biliyordum öyle yapacağını amına kodumunun. Korkma korkma korkma. Hadi biz buradayız. Takipçilerimiz burada. Herkes burada. Korkma diyoruz da biz korkudan konuşamıyoruz. Aa fare. Al şu fareleri. Bas bas üstüne bas. Ne yapacağız lan? Fareler var. Evet arkadaşlar, sanırım bıçak bulup o fareleri leş şey yapmamız lazımmış. Şöyle bir ışığı açayım. Bıçak mutfaktaydı herhalde sanırım. Gideyim hemen o bıçakla mutfağa gideyim. Tabii her yer karanlık da bu ibne gene çıkmasın bir yerden. Mutfak neresiydi? Şurası mıydı? Selam aleyküm. Bize bir bıçak lazım da abi. Ha, şunu al. Bir de kibrit almamız lazım. Üst kattan hemen gidelim onu da alak. Şunun şeyi çok az kaldı. Onu idareli kullanmam lazım. Yoksa şey olacağız yani. Oyunu tekrar en baştan başlamam lazım. Bunların yapacağı oyunu harbiden içine işeydim ya. Dur lan, nereden gideceğiz? Hemen tamam. Neyse arkadaşlar, şimdi baktım. Yapamadım çünkü. Önce fareleri bıçakla kesip leğene atıp atmamız lazımmış. Daha sonra yukarı yine geleceğiz. Kibrit alacağız. Kibritle muskalarla beraber fareleri yakacağız. Ondan sonra o büyü bozuluyor zaten. Bodrum kat. Pardon, şu taraftaydı herhalde. Bak bak yine takılıyor. Burası mıydı? No, pardon, burası değil. Şurasıydı herhalde. Şeyi idareli kullanmam lazım çünkü bitti. Ananı satayım ya. Nerede bu? Aman aman aman. Neredesin oğlum oğlum? Ha tamam, buradaymış bu. Yak yak. Işığı yak da bitti anasını satayım ya. Şey bitti anasını satayım. Hemen kapat hemen. Şu şeyleri bir hemen şey yapsak. Sonra yukarıdan kibriti alıp şey yaptıktan sonra finish go. Finish go da o fareler neredeydi? Gözükmüyor ki. Neyse, oyunu burada bitirelim o zaman. Evet arkadaşlar, oyunu burada bitirmem gerekiyor. Çünkü yani o kadar saçma yapmışlar ki şey yok. Gaz bitti. Gaz bitince oyunu hiçbir şey göremiyorsun. Oyun kapkaranlık. Öyle olunca da hiçbir şey göremiyorsun yani, olmuyor. Şimdi oyuna tekrar başlamam lazım. O da çok vaktimi alacak. Hiç gerek bile yok. Zaten olayın sonunda anlatayım hemen. Yukarıdan bu kibriti alıyorsun. Leğenden o fareleri yakıyorsun muskalarla beraber. Oyun bitiyor, bu kadar. Bu kadardı. O yüzden uğraşmak istemiyorum yani. Bu oyunun yapımcıları gerçekten oyunu hiç özenerek yapmamışlar. Sallamışlar öyle. O Steam'deki bütün yorumlar haklıymış. Şimdi girip ben de bir yıldız vereceğim zaten. Ya hak etmiyor çünkü yani. İki yıldızı bile hak etmiyor. Öyle bir oyun yapmışlar maalesef. İzlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum.
Kanala abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz. İstemiyorsanız da o güzel canınız sağ olsun. Daha fazla böyle korku oyunları, videoları gelecek. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler.